Oy gözüne kurban oldum ey dilber, böyle zamansızca gitmek hiç oldu mu? Yolumu kaybettim, söyle neredesin, döneceksen dön gel. Bu çilem doldu mu, bu çilem doldu mu? Yolumu kaybettim, neredesin söyle, döneceksen dön gel. Bu çilem doldu mu, bu çilem doldu mu? Yeter be vicdansız, dön gel neredesin? Gözlerim görmüyor, sanki bir perdesin, sanki bir perdesin. Gelene geçene sordum yaradığını, yerin yurdun kayıp, hani o adresin, hani o adresin.